Muhabiri Kübra Bal'da.
Kamuda tasarruf tedbirleri uygulaması adım adım hayata geçiriliyor. Aslında lüks harcamalara neşter vurulacak. Pazartesi günü gerçekleştirilen kabine toplantısında da Başkan Recep Tayyip Erdoğan bu konuda güçlü adımların atılacağını ifade etmişti. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın tespitlerine göre de tasarrufun 100 milyar lirayı aşması bekleniyor. Özellikle yılın ikinci yarısından itibaren tedbirler sıkı sıkıya uygulanacak. Haziran ayından sonra tek merkezden kontrol edilecek tedbirler ve bu kapsamda aslında kamu personeli ve kurumlar, kamu kurumları uyarılacak ve uyarılara uymayanlara ise yaptırımlar uygulanacak. Peki bu kapsamda neler yapılacak? Ondan da kısaca bahsedecek olursak hükümet ilk etapta 1000 araç satacak ve sözleşmesi biten kiralık araçlara veda edilecek. Yine zorunlu olmayan servisler iptal edilecek. Bunun yerine mağduriyetin yaşanmaması için de otobüs ve metro kartları dağıtılacak. Yine aynı zamanda gece geç saatlere kadar çalışan personel ve nöbetçiler de tek tek değil evlere toplu şekilde bırakılacak. Tabii yalnızca araçlar üzerinden gitmeyecek bu. Aynı zamanda sarf malzemeler, demirbaş alımları, kırtasiye malzemeleri, toplu törenler, otel eğitimleri gibi giderlerde de kısıtlamaya gidilecek. Zorunlu ihtiyaçlar dışında harcamalara izin verilmeyecek. Yeni fiziki binalara ödenek aktarımıyla kamu binası alım ya da kiralanması da söz konusu olmayacak. Kamuya personel alımı yalnızca yıl içinde emekli olanların sayısıyla sınırlandırılacak ve personel ihtiyacı başka kurumlardaki fazla personelle giderilecek. Aslında bu kapsamda kamu kurumları arasında da bir yardımlaşmanın olacağını da ifade edebiliriz. Yine Hazine ve Maliye Bakanlığı aslında her alanda denetimlerini sıkılaştırılacak ve bütçenin gelir kalemlerine kayıt dışı ekonomiyle mücadele için ve vergi uyum başlıklarında yapılacak çalışmalarda fazlalaştırılacak diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım. Can Okanar.